Önde bak bir tane transport truck var ama bomboş. Adam kimseyi almamış. Tank var, artileri. Ha, güzelmiş lan. Çözdüm biraz. Da kafayı hareket ettirme yok galiba.
Çeksene beni. <laughs> Yakından çek, Karkov anısı. Bir de O'ya bastım mı?
Dur video alayım. Ben de dur. Ha, buldum şeyi, tuşu. Bak bakayım bir daha. Şöyle yandan aldım, keseriz bunu.
Bir daha. Bir de şöyle.
<laughs> Savaşa mı geldik? Poz vermiyor mu? <laughs> Çektim. Bir tane daha aldım. Allah! <laughs> Ödüm koptu lan.
Amına koyayım, patladı elimde.
Pili mi çektin? Ne yaptın ya?
Evet.
Oha, yanmış adam lan.
<laughs> Keşke tam patlarken SS alabilsem.